Coğrafya, bibliyografya gibi kelimelerin de sonunda kullanılan grafya hangi anlama gelmektedir? A. Yazı, B. Kalem, C. Mürekkep.
Grafya. Eee, iş hayatımda biraz kağıtla haşır neşir oldum.
Hı.
Sanayi sektöründe çok fazla geri dönüşümden kağıt ürettik. Bunun geri dönüşümden olması insanı tabii ki daha da mutlu ediyor. Yüzde yüz geri dönüşümden çünkü Türkiye'de bu çok güzel bir şey. Geri dönüşüme desteklemek bizim için de zaten bir görev. Böyle biraz, eee, kağıda hani hakimim ama böyle yazı, kalem, burada kağıt olsa ben size şöyle söyleyeyim, kağıt bana daha yakın gelebilirdi.
Hı.
Rafya kağıdından dolayı.
Ha.
Grafya oradan mı geliyor acaba diye bağlantı kurabilirdim. Şu an inanın üç seçenek de benim için böyle şey, çok yeni, böyle sanki parlıyorlar orada. Yazı, kalem ve mürekkep.
Hı.
Grafya. Böyle grafya kağıdına acaba o rafya kağıdına sanki terzilerde kalem vardı, böyle bir kalem vardı, öyle bir şey anımsıyorum. O biraz böyle bir kaleme itiyor beni. Ama coğrafya ve bibliyografya bir şeyleri kayıt altına almak, onları haritalandırmak, o da böyle yazı tarafına itiyor. Mürek, bir tek burada mürekkebe biraz uzağım. Yani o yüzden yazı ve kalem arasında çok fazla şu an gidip geliyorum. Hmm. Acaba hocama danışsam mı? Onu da şu an kafamdan geçiriyorum. Coğrafya, bibliyografya. Grafya ile biten başka kelimeler de var. Acaba burada coğrafyanın yanında bibliyografyanın olmasının acaba benim için böyle ufak bir tınısı mı var diye yakalamaya çalışıyorum.
Başka ne var mesela grafya ile biten?
Ee, topografya var mesela aklıma gelen.
Hı.
Harita bilimini zaten topografyaydı sanırım. Hmm. Şu an başka anımsayamadım ama biraz daha rahat olsam belki daha iyi kelimeler çıkarabilirim.
<chuckles>
<chuckles> Yazı ve kalem. Size bahsettiğim heyecan sınırının bir tık yukarısındayım şu an.
Stres.
Evet, basıyor ufak ufak, tetikliyor böyle içeriden içeriden.
Olsun. İyidir, iyidir. İyidir, dinç tutar.
Evet.
<chuckles>
Yazı ve kalem. Yani kendim de aslında bir soruya yanıt ver, verip hocamla böyle daha böyle korku, şu anda da korkuyorum, o ayrı bir mesele.
Ha.
Daha zor bir soruyla karşılaşır mıyım diye de hocamla aslında ilerlemek istiyorum ama.
Aslında bir şıktan kesin emin olsanız, değil mi?
Evet, en azından yüzde elli çok güzel bir oran.
Ha.
yüzde otuz üçten yüzde elliye çıkarmak onu çok güzel olur.
Tabii. Tabii.
Bir tek burada mürekkep biraz uzak geliyor. Coğrafya, bibliyografya. Coğrafya, grafya.
Grafya. Grafik. Kalem. Yazı. Hmm. Pelin Hanım, ben hocamdan yardım isteyeceğim.
Tamam. Tufan hocamıza dönelim. Bir şıkkı eleyecektir muhakkak. Hocam, ipucu verecek misiniz?
Aslında Gonca'nın ipucuna ihtiyacı yok. Kendisi de kelimeyi tekrar ettikçe doğruyu söylüyor ama farkına varmıyor. Belki de onu kalem yanıltıyor. Ben bu yüzden B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Oo, grafya. Grafik. Grafikten dolayı. Hocam çok güzel bir cümle söyledi. Gonca bunu tekrarlayarak aslında içinde söylüyor. Yazı mı mürekkep mi? Neye ben aslında orada dikkat çekiyorum? Ben kendimde onu yakalayamadım şu an. Coğrafya, bibliyografya, grafya, grafik, yazı, grafik de bir yazı, mürekkep de ama bizim için. Ama daha önce mürekkeple yazılmadan da ben bilim, coğrafya biliminin daha haritalandırmalar çıkmıştı diye düşünüyorum. Ne bileyim. Sanki ismi de o zamanlarda da böyle anılıyordur herhalde coğrafyanın. Pelin Hanım, ben A yazı demek istiyorum. Burada risk alacağım.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
<laughs> Ne gelir elden onaylıyorum der gibi oldu. Peki, bakalım doğru şıkkı tercih ettiniz mi?